Abi <laughs> amcaya bak ya, 70 yaşında teyzeyi almış arkasına götürüyor. <laughs> R25 abi. <laughs> Yemin ederim var ya, şu an inanılmaz şoklardayım ya. Önüne azıcık geçebilsem. Dur, cadde 22'ye gitmeyelim. Şunun görüntüsünü alayım sonra gideriz. Yemin ederim inanılmaz şoklardayım. Şu an <laughs> harbiden Instagram postlarında gibi şu an. <laughs> Abi dur dur dur. Hemen şuraya geçmem lazım. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Amca ruhunu kaybetmemiş anasını satayım. <laughs> Yemin ederim R25 derler. Beni önden çekmem lazım ya. Şu beni kesiyor şimdi. Abi şaka yapıyorsun. <laughs> Allah çarpsın şaka yapıyorsun ya. <laughs> Amca 60 yaşlarında falan. Manita da 70 yaşlarında falan. <laughs> Ulan var ya. Allah çarpsın şok oldum ya. Baksana ara gaz falan çekiyor. Lan düz aşağı in aga, koyacaktı sana. Dön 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 sola dön. R25'in oradan git.